Herkese merhaba. Kanalımızın ilk videosu San Sebastian tatlısıyla başlıyor arkadaşlar. Malzemelerimiz bunlar. Kameramanımız Cevat Kelle çekiyorsa. Koyma sırasına göre dizdim ben. 1,5 su bardağı şekerimiz var. 500 gram peynirimiz var. Şöyle ki beyaz, şimdi markayı kapatalım, bize para vermediler çünkü bir şey vermediler. Bedava reklam yapmayalım. Tamam. Sürülebilir beyaz peynir var. Pahalı olduğu için ikinci paketi ben evdeki labneden kullanıyorum. 500 grama tamamladım. Hatta şuradakileri de, bunlar nimet nimet. Kullanalım. Sonra 4 tane yumurtamız var. 2 paket kremamız var. A101 ya da BİM'den alın. Onlar ucuz oluyor. Ve 2 tane silme çorba kaşığı unumuz var. Ve isteğe göre vanilyamız var. Çok zenginseniz gerçek vanilya kullanabilirsiniz. Biz çok zenginiz ama biz bu vanilyadan kullanmak istiyoruz. Evet, şimdi başlıyoruz. Öncelikle 1,5 su bardağı şekerimizi ve peynirimizi bir kasenin içerisine alıyoruz. Ama burada alınmışı var demek isterdim ama yok. Sonrasında her şeyi dolabımıza atalım. Güzel çekiyor mu bakayım? Evet. Sonrasında hepsini böyle. Oo. Ben bunu 10 liraya aldım. O da 3 lira olsa, şeker de 2 lira olsa, şu anda kasemizde tahminen 12 lira var. En sonunda kaç paraya mal olduğunu hesaplamış da oluruz. İyice. Evet. Sonrasında bunu bir mikser yardımı ile şeker eriyene kadar karıştıracağız arkadaşlar. Şöyle. Allah. <laughs> Dur. Stop yapalım. Şuraya dökülen peyniri çaktırmadan bunun içine geri koyduk ama siz görmediniz. Evet, başladık. Şimdi bundaki olay şu. Şeker tamamen eridikten sonra her bir yumurtayı tek tek kıracağız içine.
Şöyle ki bir yumurtayı kırdık. Şeker homojen olana kadar karıştırmaya devam edip ikinci yumurtayı sonra 3, 4 diye devam edeceğiz. Ve buradaki önemli bir kriterimiz şu. Bütün ürünler oda sıcaklığında olmak zorunda. Nedenini bilmiyorum. Oda sıcaklığı olması önemliymiş. Her yerde öyle yazıyor. Bu sırada fırınımızı açıyoruz. 200 derece. Hatta ben fanla açayım. Hani derler ya önceden ısıtılmış fırın diye. Aa, bu o işte. Şimdi şekerimiz eridi. İlk yumurtamızı kırıyoruz. Çok heyecanlıyız. Hazırsanız. Vay, şekilli kırıyorum. Şimdi ilk yumurtamızı kırdık ve iyice yediriyoruz. Nos yaptım mikresle. Buraya da zoom yap biraz bakayım millet görsün. Ya, telefonu yaklaştı. Tek dijital teknoloji şey yapmaya gerek yok. Evet, şimdi kenarlardaki sarılıkları da alıyorum. Şu an hiçbir yumurta şeyi kalmadı, tamam mı? İkinci yumurta geliyor. İkinci yumurta da geldi. İyice yediriyoruz. Normalde buna zor bir pasta derler ama şu ana kadar bir zorluğunu görmedim. Herhalde tek tek yumurtaları kırdığı için zor diyorlar yani. Bu arada benim de ilk yapışım. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Geliyor üçüncü yumurta. Evet. İyice yediriyoruz. Sonra geliyor dördüncü yumurta. Tamam, muhtemelen siz burayı ileri ileri alacaksınız. Ben o kadar uğraşıyorum ama artık yapacak bir şey yok. Emeğe saygı. Nerede kaldı? Şimdi burada kameramızı durduracağız. Kremalarımın kapaklarını açacağız. Sonra ekleyeceğiz. Evet, ben size gereksiz bir şah kremanın unboxing videosunu çekmemek için önceden kestim. Kapı kutusunu açtım.
Kanalımızda bir tane unboxing videomuz da var. Onu da seyrederseniz seviniriz. Belki YouTube bize para falan verirse daha güzel videolar çekmemize teşvik olur. Şimdi birinci kremamızı ekledik. İyice sıkalım. Az değil, 6 lira ne bunlar? Şimdi böyle bayağı sıvılaştı bu. Birinci kremamızı ekledik. Gelsin ikinci kremamız. İkinci krema da tamam. Sonrasında cıvkını çıkardım yani. Evet, sonra şekerli vanilin koyuyoruz. Doğru bir diye bir marka. Sponsorumuz olurlarsa seviniriz. Doğru bir. Doğru bir şekerli vanilinleri. Göm. Biz söyledik değil mi? San Sebastian tatlısı yapıyoruz.
Evet.
Televizyonu yeni açanlar için şu anda San Sebastian tatlısı yapıyoruz. Şimdi bir dakika, o şeyleri söylemiştik fiyatlarını. Bu şeyler, kremalar 6 lira. 12 lira da o.
10, 24.
15, 20 kaç oldu?
Bir dakika. Önceden kaçtı?
15'ti.
15, 12, 27,
Sonra 12 lira daha ekledik. <coughs> 27. Hadi bu da 1 lira olsun.
28.
28. Bunu da ekliyoruz bu arada.
Vanilyayı söyledik mi?
Vanilya da 29, 30 lira oldu.
30 aynen.
Şimdi personel çalıştırma. Bir tane kameraman, bir ışıkçımız yok. Işık buradaki şeyden çalışıyor. Bir de bunun elektrik parası. Hadi 32 lira yuvarlak bunun masrafı var. 32 liraya San Sebastian pastamız olabiliyor. Evet, bunu biraz daha açtım. Bayağı da bol oluyor galiba. Bakalım. Şimdi bu sırada şöyle bir şeyimiz var. Kalpli yaptık, kalpli. Bunun daha büyüğü yok evimizde. O yüzden sanırım bir iki tane yapacağız. Şimdi buna bir zoom yapalım. Yani yaklaştır. Bak böyle sıvımsı bir şey oldu. Vıcık vıcık. En son bir daha böyle bir gömüyorum ve hazır.
Bitti.
Şimdi efendim. Oo, nice. Pişirmeden de yiyebilirsiniz. Bunu fark ettim şu anda. Bayağı lezzetliymiş.
Tamam.
Un var ama içinde. <laughs>
Un olsun, boş ver. Şimdi bunun içine yağ dökeceğim.
Ya gerek var mı?
Yağlı kağıt ama bilemedim.
Yağlı kağıt gerek yok.
Tamam, şöyle yapacağız. İki tane ürünümüz var. Bir tanesini yağlı, bir tanesini yağsız deneyeceğiz.
Ona dökme.
Döküyorum. Yönetmen benim, ne istersem yaparım. Şimdi burada şöyle şeyimiz vardı ama yok. Pause yapalım. Evet, şimdi bu kalpli olanın dibini yağladık.
Bunu yağlamadık.
Yuvarlak olanı yağlamadık. Şimdi etrafa fışkırtmadan, bu kapalı değil mi? Bu da kapalı.
Dökeceğiz.
Evet, döküyoruz ama bu çok sıvı. Kepçeyle mi döksek?
Bence bu yüzden zor olabilir mi?
Kepçe <laughs> zorluğu burada öğrenmiş olduk. Evet, kepçeyle döküyorum abi. Çünkü etraf şey olmasın. San Sebastian olmasın. Bu Fransa'da bir yerde San Sebastian bir yer var diye bir yer varmış.
<laughs> İspanya
İspanya'da San Sebastian mahallesinde bir restoran bunu yapmış. Cheesecake'in tabanında keki olmayan ve daha yüksek ısıda pişen versiyonu diyebiliriz aslında.
yanık yanık krema gibi biraz.
Ha. Cheesecake'in farkı bu. Daha yüksek ısıda pişiyor ve altında şey yok. Kek yok. Bir şey işte. Neyse o.
Bisküvi gibi.
Bisküvit. Bunu da böyle gömüyorum ben.
Aynen onu yapabiliriz bence artık. Bence o şeye de
Sen bakıyorum müdahalelere başladın. Sen meşhur mu olmaya çalışıyorsun? Kameraman.
Ne yapayım ya?
<laughs> Evet. Şimdi eşit dağıtalım. Oo. Sonra bunu kaşıkla sıyıracağız. Kaşıkla sıyırma videomuzu da başka yerde çekelim. Belki daha şey yapar. Tamam. Kaç dakika olmuş başlayalı?
11 dakika.
11 dakika. Evet. Şimdi aradaki pause'ları falan da hesaplarsan toplamda 15 dakikada
Yapılır yani.
bu ürün fırına girmeye hazır.
Kaç ne kadar
Fırına koyma videomuzu da ekleyebiliriz.
pişiyor peki?
Bir saate yakın. 45 dakika 1 saat.
200 derecede.
Bizim fırınımız böyle mükemmel bir fırın olmadığı için bilmiyorum artık
Belki daha fazla.
muhtemelen tipine göre şey yapacağız, anlayacağız. Üstü kızarana kadar. Kapattım. 200 derece San Sebastianlarımız bir saat sonra hazır. Pause. Evet, şu anda <clears throat> böyle üzerlerinde bir hareketler falan oldu. Minik bir kızarıklık var. Bakalım ne olacak. Evet, fırınımıza verdiğimizden beri şu anda 20 dakika civarı oldu. Şöyle üstüne gölge yapayım. Evet, gördüğünüz gibi rengi böyle oldu ve kabardı. Oy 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 oy. Bakalım, muhtemelen yarım saat 40 dakika sürecek gibi totalde.
Evet, San Sebastianlarımız için totalde bir 40 dakika süre geçti. Ve rengini gördüğünüz gibi aldı. Şu anda fırını kapatıyorum. Ve kapağı yarım bir şekilde bekliyor. Şöyle ışığı açayım. Rengi bu. 30 dakika daha bu şekilde bekleyecek. Görüşürüz. Evet. Fırında yarım saat bekleyen tatlımızı, San Sebastian'ımızı bir yarım saat daha dinlenmek üzere buraya bırakıyoruz. Renklerini görüyorsunuz. Böyle karamelize oldu. Ben rengine göre hesapladım. Daha koyu olmasını isterseniz daha koyu yapabilirsiniz. Yarım saat sonra görüşürüz. Evet, yaklaşık 8 saat beklettiğimiz tatlının adı neydi lan?
San Sebastian.
San Sebastian tatlımız. Tipsiz oldu biraz ama lezzetli olduğuna eminim. Şimdi kağıdını ne yapsak, kağıdını çıkaralım mı? Evet, bu <clears throat> kalpli olan yağladığımızdı. Yuvarlak olan yağlamadığımızdı.
Bir fark yok bence.
Bak bu yapışmış.
Hmm.
Bu yapışmış. Demek ki yağlıyoruz arkadaşlar.
Yağlı kağıt olsa bile.
Şimdi bir dilim keselim, görünüz. Bak yumuşacık. Evet. Kalın geldi. Evet, seyirciler merakla biz bekliyor. <laughs> Tamam, alıyoruz işte. Evet. San Sebastian. Bir çatal bakıyorum tadına. Dayanamam. O siktir. Çok güzel olmuş.
<laughs> Böyle koyacağım mı?
Afiyet olsun.